İkinci Bayezid döneminde devşirme olarak Enderun'da eğitim gören Nasuh, dönemin ünlü hocalarından dersler alır. Yazı hayatına ise Yavuz Sultan Selim zamanında başlar. Bu dönemde matematiğe duyduğu büyük ilgiyle uzunluk ölçülerini gösteren cetveller hazırlar. Bu konuda yazdığı ilk kitabını Cemalül Küttab ve Kemalül Hisab'ı 1517 yılında tamamlayarak Yavuz Sultan Selim'e adar. Bu kitabı Umdetül Hisab adıyla Kanuni döneminde geliştirerek tekrar kaleme alır. Yavuz Sultan Selim saltanatının son yıllarında Mısır'a giden Nasuh, burada silah ve mızrak oyunlarına katılır ve iyi bir silahşor olarak seçkinleşir. Mısır'dan İstanbul'a döndüğünde ise artık yaşamı farklı alanlara akacaktır. İslam tarihinin en önemli kaynaklarından sayılan Muhammed bin Cerir et-Taberi'nin Tarihür Rusul vel Mülûk'ünü, Kanuni'nin emriyle Arapçadan Türkçe'ye Mecmu'ü't Tevarih adıyla çevirmeye başlar. Ancak çeviriyle yetinmeyen matrakçı Nasuh, yeri geldikçe bazı ilaveler yaparak Taberi tarihini kendi yaşadığı döneme kadar getirmek ister. Bu tavır, onun genel bir Osmanlı tarihi yazımını gerçekleştirme düşünün bir işaretidir. 1525 yılında Taberi tarihinin tercümesini tamamlayan Nasuh, daha sonra Sultan II. Bayezid dönemini anlatan bir eser kaleme alır. Minyatürlerle bezediği bu eserini 1527'de bitirir. Eserde yapılan seferler sonucu fethedilen Kili, Akkerman, İnebahtı, Modon, Gülük ve Averna şehirleriyle Osmanlı donanmasının gerçekçi tasvirlerini olağanüstü güzellikte resmeder. Kent ve kale resimleri genellikle siyah mürekkeple çizilerek yer yer açık renklerle boyanmış figürsüz tasvirlerdir. Çift sayfaya yapılmış İnebahtı tasvirinin ise pastel renklerle hafifçe boyanmış olduğu görülür. Arka planda ise matrakçının bazı şehir tasvirlerine özgü mavi ve pembe renkte tepeler yaptığı görülür.
Matrakçı Nasuh bu eserinin ardından 1512-1520 yılları arasında hükümdar olan Yavuz Sultan Selim'in saltanat dönemini içeren eserini de yazıp tamamlar. Matrakçı Nasuh'un çok önemli özelliklerinden biri de savaş sanatlarındaki ustalığıdır. Matrakçı Nasuh, Kanuni'nin oğulları Şehzade Mustafa, Mehmet ve Selim'in bugün Sultanahmet Meydanı olarak bilinen At Meydanı'nda 21 Haziran 1529'da başlayan sünnet törenine katılır. Kağıttan yürüyen iki kale yaparak bunları meydanda karşı karşıya getirir ve çeşitli gösteriler düzenleyerek matrak oyununu sergiler.
Matrak oyununun mucidi diye geçiyor. Onun için matrakçı deniyor. Matrakçı Nasuh da diyoruz ama daha çok kısaca matrakçı diyoruz. Bu oyunu icat ettiği için. Bu oyunu bu arada parantez içinde söyleyeyim. Bu oyunun nasıl oynandığını da biz 3. Murat Surnamesi'nde görmekteyiz.
Bu gösterilerden fazlasıyla etkilenen Kanuni Sultan Süleyman, 1530 yılında kendisine bir berat verir. Bu beratta Nasuh'un üstad ve reis olarak tanınmasını ister. Aynı yıl silahşorluğa ait Tuhfetül Guzat adlı eserini kaleme alır. Burada adını Nasuh es-Silahi eş-Şehir Bimatraki olarak verir. Bu kitapta çeşitli silahların kullanımını açıklayarak kılıç, kalkan, gürz ve mızrak gibi savaş aletlerinin kullanım tekniklerini ve bu tekniklerin nasıl uygulanacağını anlatır. Bu gelişmelerden sonra giderek ünlenen Matrakçı Nasuh, Kanuni Sultan Süleyman'ın saltanat dönemini içeren ve Süleymanname olarak bilinen eserini ciltler halinde yazmayı planlar. Bu eser, devrin hükümdarının tahta geçtiği 1520 yılından 1551'e kadar yaşanan olayları kapsayacaktır. Matrakçı Nasuh 1533'te Osmanlıların Safevi Devleti üzerine düzenlediği sefere katılır.
Tanık olduğu bu seferi ayrı bir kitap halinde yazabileceğini düşünür. Farklı okumalara açık, minyatürün tarihsel gelişimi içinde eşsiz bir yapıt olan Beyan-ı Menazil-i Seferi Irakeyn adlı eserini hazırlamaya başlar. Kısaca Mecmu-i Menazil olarak anılan bu eserde ordunun İstanbul'dan yola çıkarak önce Bağdat'a sonra Tebriz'e gidişini, Halep ve Eskişehir üzerinden dönüşünü anlatır.